Şimdi baş parmak insanın bütün dengesini kuran bezler vardır. Epifiz ve hipofiz bezleri. Bunlar nerede yerleşir? Baş. İşte ayakta da baş demek baş parmak demektir. Demek ki bak burada ne gösteriyor? Baş parmağınız baştır burası.
Hı hı.
Bak ne yazıyor?
Sol ayak
Evet bak. Beyin, sinüsler, kulak ve sinüsler, göz ve sinüsler diyor bak.
ve sinüsler.
1, 2, 3 burada gördüğünüz gibi burada. Evet.
Evet, burada gördüğünüz gibi şu bölge baş parmağınızın
Ayakta da gösterecek olursak şu baş parmağımızın şurasında kenarına küçük bir çıkıntı vardır. Bütün hepimizin baş parmağında bu bölge hipofiz bölgesidir. Mutluluk salgılar hipofiz organımız. Burada buraya baskı yaptığımızda da stresten de arınabiliriz. Çünkü bedenimize mutluluk hormonu salgılıyor bu hipofiz bezi. Buradan stresi ve gerginliği de atabiliriz hipofize baskı yaparak.
şu bölgeler değil mi burada da?
Evet tamamen çok doğru.
Evet. Şu hemen yan tarafında da küçük beyincik
O bölgeler. Bak yazıyor
Hocam
dediğimiz beyni uyarır.
zaten 6 hipofiz diyor.
ekrandayız şu anda.
Burayı böyle bu şekilde tırtıklar yaptığımız zaman, tırtıllar ve baskılar yaptığımız zaman küçük beynimizi uyarır. Bu üst tarafımızda da, üst tarafında da parmağın.
Ama pardon, şimdi bu boy uzaması için değil, bu mutluluk için değil mi?
Evet, stres.
Efendim mutlu olmayanın başı boyu uzamaz.
Tamam.
Dediğimiz gibi bütünsel olarak düşünmek gerekiyor boy uzatmayı.
Yani bütünsel.
Tamam.
Genelde bütün hastalıkları bütünsel ama bazı yerlerde hangi organda rahatsızlık varsa oraya odaklanıp oraya biraz daha fazla manipülasyonlar yaparak daha fazla enerji ve blokajı çözmek için baskılar yapıyoruz.
Yapmak lazım. Hı hı. Evet.
Yani çocuk ay benim boyum uzamıyor mutsuz. Aa işte mutluluk hormonu salgılayınca boyu da uzayacak.
Evet, hipofiz noktasına bastığımızda dediğimiz gibi hemen şu baş parmağımızın şu kısmında küçük bir çıkıntı vardır.
Görelim bir daha o noktayı, bir daha gösterelim.
Bütün böyle görebiliyoruz. Şu kısımda hipofiz bezimizin olduğu noktadır. Buraya küçük küçük baskılar yapıp burayı uyararak stresten de arınabiliriz, gerginliklerimizden arınabiliriz. Dediğimiz gibi mutluluk hormonu salgıladığı için kendimizi daha iyi, daha mutlu hissedebiliriz. Bu noktalar.
Evet. Baş parmağımızda.
Baş parmağımızda, evet.
Peki hemen diğer parmakta, bütün parmaklarda var değil mi hocam önemli
Evet,
Tabii yani sağ
noktalar?
bütün parmak.
sol hepsinde.
Bu hipofiz bezi sadece baş parmağımızda vardır. Bir de diğer baş parmağımızda vardır. Diğer parmaklarda yok.
Yani iki ayağın, sağ ve sol ayağın baş parmakları hipofiz bölgesini uyardığımız noktalar.
Evet. Evet. Hipofiz bölgesinde uyardığımız.
Peki diğer mesela sol ayakla gidiyoruz şu anda değil mi?
Evet. Hı hı, sol ayak.
Sol ayakta baş parmağın yanındaki parmağımız.
Bir de şunu söylemek istiyorum. Sol ayaktan başladığımızda sol ayağımız parasempatik sinir sistemimizin uyarıldığı kısımdır. Sağ ayakta da kan akışının hızını ayarlayan sempatik sinir sistemlerimizin uyarılma yeri vardır.
Sağ ayaktan başladığımızda kanın olmadığı yere kanı pompalayabilmek için sağ ayaktan başlarız. Ama bir ağrımız, sızımız gibi durumlar oluştuğu zaman da o bölgeye, o noktaya sol ayaktan başlamamız gerekiyor.
Sol ayaktan başlıyoruz.
Evet.
Peki diğer ikinci parmağa geçelim.
İkinci parmakta burada sinüs noktalarımız vardır.
Evet.
Hemen alt kısımlarda da gözleri temsil eden şu kısımlar gözleri temsil eder.
Gözler ve sinüsleriniz.
Bir dakika, şu anda ekrana getiriyoruz.
Gözünde problem olan, gözlüğü olanlar, sinüsleri tıkalı olanlar.
Şu kısımlar gözleri temsil eder. İkinci ve üçüncü parmakta.
Evet.
Şu üst kısım,
Şu anda tam ekrandayız. Bir daha gösterelim mi lütfen?
şu kısımlar gözlerimizi temsil ediyor. İlk iki parmakta, baş parmağın yanındaki ilk iki parmak.
Evet.
Üst kısımlarda sinüs bölgelerine, bu kısımlarda sinüsleri uyarıyor.
Üst boğum.
Mesela sinüzit problemimiz varsa oraya mı bası yapmamız gerekiyor?
Evet, oralara küçük baskılarla oraya uyarı gönderebiliriz.
Hı hı.
Hem tırtıl
Gözler için
Hem tırtıl, evet.
sağdan sola, soldan sağa.
Hem tırtıl hem de baskılarla, pres uygulamalarıyla
Bak. Evet.
hem tırtıl yapıp hem de bası yapmamız gerekiyor.
buralara uyarıyoruz. Hem tırtıl yapıyoruz, evet, daha etkili olması için hem de nokta presler uyguluyoruz.
Tamam. Peki gözler için mesela hangi rahatsızlıklarımızda bası uygulamamız gerekiyor?
Gözlerimizde de dediğimiz gibi burada görme bozukluklarında, evet,
Yani görme bozukluğun var. Numaran var. Mesela ben hep söyleriz biz, yani Elmas Hanım söyler, 50 küsür yaşında gözlüğünü nasıl bıraktı? Yani niye, nasıl bıraktı? Bırakır. İşte bu metotları, sağlıklı besleneceksin. Belli noktalara uygulama yapacaksın. Bunlar olur mu? Olmuştur yani. Bunlar bu şekilde gördüğünüz üst noktalar, bu kırmızı noktaları sinüs, alt noktaları da
Hı hı.
göz noktalarımız.
gözlerdir.
Gözler.
Evet, devam
Peki.
Diğer iki parmakta da kulaklarımız ve
ediyoruz.
Hı hı.
diğer
Evet, şimdi kulağında sıkıntısı olanlar.
son iki parmağımızda da yine aynı bu bölgeler kulaklarımızı temsil ediyor.
Serçe ve yüzük parmağı dediğimiz, yani ele göre söylüyorum.
Evet, ele göre.
İki parmak
Buradan yine tırtıl ve baskılarla yaptığımız manipülasyonlarla beyine uyarılar gönderiyoruz.
alt bölümüne.
Şu şekilde.
Yine alt bölümü.
Evet.
Fakat üst bölümünde yine sinüsler.
Üst bölümde de yine sinüs bölgelerimiz var. Sinüsleri uyarıyoruz burada da.